Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ama ben bir mod yükledim. Mod da bu mod, hemen göstereyim. Vehicles yani araçlar modu. Bu mod oyuna arabalar ekliyor. Hemen oluşturalım dünyamızı düz dünyada. Deneyelim. Evet, bakın değiştirilmiş dünya yazıyor üstte. Heh. Evet, başladığımızda böyle bir şey veriyor bize, kağıt veriyor. Kağıda basılı tuttuğumuzda böyle şeyler yazıyor. Bu gereksiz. Neyse. Buraya Vehicles yazdığımızda bir şey çıkmaz. Ama Place yazdığımızda böyle bütün araçlar çıkıyor. Hemen hepsini deneyelim. Evet. Birinci aracımız bu. İçten görüntüsü böyle. Bu elimize kamera eşyasını aldığımızda da böyle basılı tuttuğumuzda kamerayı değiştirebiliyoruz. Böyle sesi var aracın. Sesi açayım, duyun. Tamam, kısalım. Evet, burada da şey var. Bu araçları bize veren adam var. Bakın bunlar zümrüte, buradan bütün araçları alabiliyorsunuz. Hatta burada diğer eşyaları da alabiliyorsunuz. Sonra bakacağız onlara. Yanlışlıkla bunu çağırdım. Dur bakarız sonra ona. Evet, bu da yarış arabası. Küçük bir araba. Drift modu. Dur, kamera açısını değiştirelim. Böyle drift modunu açtığınızda böyle drift atabiliyorsunuz. Allah. Sonra burada korna var.
Böyle kornalar değişiyor. Burada bisiklet var. Dur lan. Yanlış şey. Evet, burada jet böyle. Birazdan geleceğiz bunlara. Böyle kapıyı açıp kapatabiliyorsunuz. Sürelim. Bunda da gelişmiş özellikler var. Hemen göstereyim. Burada yine drift modu var. Sonra radyo var. Kapatalım. Burada radyoda değiştirebiliyorsunuz. Böyle neydi o? Sağ sinyal, sol sinyal falan var. Bir daha bastığınızda kapatabiliyorsunuz. Yine korna var burada. Bir de ışıkları yakıyor. Evet. Gece yapalım. Dur, hileler açık değil. Hileleri açtım. Gece yapalım. Bakın böyle farları açık. Gündüz yapalım hemen. Burada. Kill. Kill E yazdığınızda da bütün hepsi siliniyor bu arada, bakın. Hepsi öldü. Arabalar gitti yani. Arabalar gidiyor. Aa, bu adam yine doğdu. Bunu gösterdik. Bisiklette sıra. Bisiklette hiçbir şey yok. Sadece böyle. Lan. Bu ne lan? Bir dakika. Ben böyle bakayım. Oğlum bu ne böyle ya? Değişik duruyor arkada. Neyse. Bunda hiçbir şey yok. Nasıl ineceğiz? Ha, böyle ineceğiz. Bir dakika. Ön kaldırma var. Ön kaldırıyoruz. Tamam, anladım. Dur. Sonraki muz araba. Evet. 4 kişilik yeri var. Böyle açalım kapısını.
Yine diğer arabalar gibi aynı özelliklere sahip. Sadece görünüşü şey. Bu arada 4 kişilik demişim, 2 kişilikmiş. Yanlış yaptık. Hı, tamam. Sıradaki ambulans. Binelim. Böyle sirenleri yakıyorsunuz. Ambulans da böyle. Fazla özelliği yok zaten. Sadece siren ekliyor. Bu da kedi araba. Bakın önü kedi. Açalım kapısını. Binelim arabaya. Bakın böyle araba sesi yerine kedi sesi var. Şöyle açalım sesini. Yani bu da güzel. Mırlıyor böyle. Şimdi bunları biz bir alalım. Bunları en son bakacağız. Bu ikisine, helikopter ve jete en son bakacağız. Yani en son dediğim birazdan bakacağız. Şimdilik bunlara bakalım. Dur, bunlar jet ski araçlara bakıyoruz biz, arabalara. Jet skileri boş ver. Böyle lamba. Başka bir özelliği yok, sadece görünüş. Sonra böyle bir araba var. Araba motor mu bilmiyorum. Ne oluyor? Lan tavuğu izledim. Şöyle bir dıştan bak, şöyle bakalım. Böyle gözüküyor. İçten de böyle gözüküyor. Sıradaki Monster Truck. Oha.
Oo, ben önümü göremiyorum. Bekle. Yine aynı özelliklere sahip. Bekle. Şu adamı ezebilir miyiz? Ezemiyoruz. İnek korktu. Ezemiyoruz. Tamam. Dur yanlış yaptık. Heh. Ne bu? Buggy. Anlamadım ne olduğunu. Golf arabası galiba bu. Durun, içini göstereyim. İçi böyle. İtfaiye aracı. Bekle dıştan bakalım şuna. Aurora. Ha, yapımcının ismini yazmışlar. Tamam. Yapımcı kendi ismini yazmış. Sirenleri yakıyor. İçi de böyle. Bir dakika arkadaşlar. Ben yanlışlıkla bir tane daha çağırdım. İki tane oldu. Neyse. One neymiş? Aha. Açıl artık. Dıştan böyle. Önden bakalım. Sürelim bir ya, dur. Hemen indik. Hayır. Tamam. Sonra burada da motor var. O motorda radyo mu var?
Ha, bunda da aynı bisiklet gibi ön kaldırabiliyoruz. Tamam. Bunlar da bitti. Silelim şöyle. Buna bakmadık bunlara. UFO var. UFO. UFO'ya da sonra bakalım. Şöyle. Evet, böyle bir araba. Dıştan bakalım. Evet, böyle. Göremedik. Sıradaki ne bu? Ne aracı? He. Şey. Neydi bunun adı? Adını unuttum bunun. Bir şeydi bunun adı ama unuttum. İçi de böyle işte. Buradan. Arkası böyle. Ha, karavan bunun ismi karavan. Neyse. Bu ne bu? Ha, drift modu, tamam. Drift modu. Dur, sinyal verdik. Orada sinyali de böyle. Bakın. Sıradaki de yani son aracımız da bu. İçi güzel ha. Gidelim. Yanlışlıkla indik. Neyse. O zaman şöyle şunları da bir kaldıralım. Evet. Jet. Boom. Oha. Jet. İçine bakalım. Oha.
Kapandı kapı. Arkası yok mu onun? Arkası simsiyah. Tamam. O zaman binelim. Dur bekle. Dıştan sürelim yoksa çarparım. Oo. Oha. Lan. Bildiğin yükseldik, uçuyor. Hayır, uçak düşüyor. Bu düştü. Evet, bu da böyleymiş. Gördük. Helikopter. Dur bakalım. Lan, oluyor. Böyle. Binelim. Lan bayağı yükseldi. Uzaya çıkmışız biz. Ve sonuncusu UFO. Ya burada bir de radyo var ya. Bu. Görüşürüz dünya. Dünyadan ayrıldık, şu an uzaya gidiyoruz. Ay'a gidebilir miyiz? Ay'a. Gidemiyoruz herhalde. Lan.
Neyse, araçlar bu kadardı. Şimdi daha bir şeyler de var. Bu arada bunlar burada. Burada şeyler var işte, levalar var. Çubuk falan. Burada yaya lambası. Oturaklar. Bu şey. Bu hani sokak lambası o. Onu burada bas yiyin falan diyor. Öyle. Trafik lambası. Çöp kutusu. Elektrik kutusu falan var. Sonra burada da brick tool falan var. Bu oyunun başında bize verdiği kağıt. Bununla herhangi bir aracı böyle eş şey alabiliyorsun. Mesela ambulansı da alalım. Dur. Heh. Bak böyle şuna dönüştürüyor. Böyle buna dönüştürüyor. Sonra gelelim buna. Bir tane normal araba yok mu ya? Evet, bunun rengini değiştirmeye yarıyor. Bakın ne oldu. Kırmızı, beyaz. Turuncu, bu da normal rengi. Yani böyle. Sonra burada da o adam var. Bize eşyaları veren adam. Lan görünmezlik iksiri işte. Doğru. Kill. Dümdüz. Tamam. Bir daha kill'e yazacağız. Kill. E. İşte mod da böyleydi. Buralarda bir şey var mı bakalım. Ha, burada yumurtalar var böyle.
Ha, arabalar buradaymış lan. Ben de arabaları arıyordum. Ha, bir dakika, jet skilere bakmadık. Dur, jet skilere de ben özel bir alan hazırlayayım şimdi. Bir dakika. Evet. Jet skiler için böyle bir dünya oluşturdum. Su dünyası. Hemen jet skilere bakalım o zaman. Hop hop hop. Bot ve jet ski nerede? Dur. Bot. Jet ski. Tamam. Bu kadar varmış zaten. İlk önce jet ski'ye bakalım. Böyle dıştan böyle gözüküyor. Oo, süper. Bayağı iyi lan. Allah, düştü. Sonra bot var. Oo, bot bayağı büyük. Bekle. Şuradan alalım. Tamam. Ayı gidiyor. Neyse. Bot da böyleymiş içi. İnelim bakalım. Bir dakika. Vay. Lan bu ne? Güzel. Neyse, bunu da yok edelim. Bu arada bunu nasıl yaptığımı merak ediyorsanız böyle bu arada. En altına inelim. Evet, çakıl. Bunu nasıl yaptığımı merak ediyorsanız hemen göstereyim o zaman. Bekle, bir yüzeye çıkalım. Tamam. Kaydet çıka bastım. Yeni dünya oluştura basıyoruz. Buna yine tekrar öyle.
Sonra gelişmişe basıyoruz. Düz dünyaya basıyoruz. Burada düz dünya ön ayarı yazıyor. Burada hep klasik düz seçilecek. Burada tünel kazıcı rüyası falan var. Dış dünya. Böyle değiştirebiliyorsunuz. Ben buradan su dünyasını seçtim. 90 blok su, 5 blok çakıl, 5 blok toprak, 5 blok taş, 64 blok derin taş, bir ana kaya var. Yani bedrock. Öyle yaptım. Hayatta kalmada tekrar girelim buraya. Gir artık. Değiştirilmiş dünya diyor. Allah Allah. Niye dedi ki öyle? Neyse böyle işte. Bu da. 90 blok su ve yağmur yağıyor. Herhalde. Yağmıyor. En alta bir inelim. Dur böyle çok yavaş kuruyor. Tepesi böyle. Ha, evet. Su burada kesiliyor bu arada. Oo, hiçlik. Meşale meşale. Böyle. Böyleydi işte o da. Bak bakalım. O zaman görüşürüz. Bay bay.